İKON Menkul Değerler'den herkese merhaba. İKON Menkul YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yatırımda yeni anlayış mottosuyla çıktığımız bu yolda ben ve Genel Müdür Yardımcımız Cengiz Gürbüz Bey ile Piyasa Notları bölümümüzün yeni yayınını gerçekleştiriyoruz. Özellikle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yayınlarımızı lütfen beğenmeyi unutmayalım. Bu yayınımızı 15 Nisan tarihinde gerçekleştirmekteyiz. Cengiz Bey merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi akşamlar Muammer, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, bizlerdeyiz. Malum oynaklığın yoğun olduğu günlerden geçmeye devam ediyoruz. Bir gözümüz yurt dışında haber ajanslarını sürekli takip ediyoruz. Yurt dışarı tarafta haber akışları, açıklamalar, söylemler, veri trafiği yoğun bir şekilde devam ediyor. Ben buradan size özellikle son ABD tarafında gelen açıklamaları ve bu tarife denkleminin nasıl ilerleyeceği, özellikle de ABD ve Çin kanadında yeni bir rakamsal olarak bir şeyler bekliyor musunuz? Bir değişiklik bekliyor musunuz? Yoksa artık yavaş yavaş bu tarafta bir müzakere yapılma ihtimali gündeme gelebilir mi? Bir bunu sormak isterim Cengiz Bey. Bir de son birkaç gündür yine haber akışlarında yoğun olarak zaten masada var olan işte Rusya-Ukrayna gerilimi gibi, Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler gibi jeopolitik risklerin yanında ABD Başkanı Donald Trump'ın özellikle de İran'a yönelik yaptığı bazı söylemler, bazı açıklamalar da var piyasalar üzerinde. Ki Amerika tarafında gelen her söylem ya da her açıklama özellikle içinde bulunduğumuz haber akışına ve söylemlere duyarlılığı yüksek bir dönemde fiyatlamalar içerisinde gerek endeksler tarafı olsun, gerek emtia tarafı olsun, gerekse baktığımızda para birimleri tarafı olsun, tahvil piyasaları olsun hareketli artmasına, gün içi fiyatlamalarda marjların açılmasına neden oluyor. Sizler neler düşünüyorsunuzdur Cengiz Bey bu konularla ilgili?
Şimdi Muammer, geçen hafta da konuştuk. Canlı yayında da konuştuk geçen hafta seninle Perşembe günü yaptığımız canlı yayında da. Yani şimdi bu gümrük tarifeleriyle ilgili konu zaten piyasaların gündeminde neredeyse Trump seçildiğinden beri var. Trump da elini yükseltti, Çin de elini yükseltti. Artık orası en son noktaya geldi gibi gözüküyor. Şimdi bu noktadan sonra hani sonuçta bu işin bir kamuoyuna yansıyan tarafı var. Bir de kamuoyuna yansımayan tarafı var. Arka tarafta bunun mutlaka diplomasisi yapılıyordur diye düşünüyorum. Çünkü Bu işler her zaman için restleşme, sonuç itibariyle hatırlarsan canlı yayında da yani karşılıklı el yükseltmenin, poker gibi el yükseltmenin her karşı tarafa geçtiğinde gördüm tamam yükseltiyorum demenin çok sağlıklı bir sonuç doğurmayacağı zaten belli. İşte Amerikan 10 yıllık tahvilleri, Amerikan tahvil piyasası onların da Amerika'nın da yumuşak karnı sonuç itibariyle. Amerika'yı fonlayan kim bu konuda? Çin. Dolayısıyla işte o taraf böyle, bu taraf böyle bir kısır döngüye doğru gidiyor doğal olaraktan. Şimdi orada mutlaka kapalı kapılar arkasında kamuoyuna yansımayan diplomasi dönüyordur. Açıklamalar olmayacak mı yine? Olacak. Zaten bunu da söyledik. Volatilitenin yüksek olduğu günlerden geçiyoruz. Konum olarak tam böyle şeydeyiz. Jeopolitik konum olarak Türkiye olarak hem avantajları var hem dezavantajları var. İşte yukarıya çıktığımız zaman Ukrayna-Rusya savaşı var. Aşağı iniyoruz işte İsrail-Filistin'de olanlar var. İşte daha aşağıda Suriye var. İşte yeni yeni ne konuşuluyor? İran konuşuluyor. Yani öyle bir <laughs> bölgedeyiz ki sonuç itibariyle zor bir bölgede, jeopolitik konum olarak zor bir bölgedeyiz. Dediğin gibi söylemler, İran'a yönelik söylemler başladı. Bunlar direkt olarak hani bizi etkileyen söylemler. Ama bir yandan da tabii bu şunu da beraberinde getiriyor. Hani negatiflik, bu şey felsefesi gibi, Uzak Doğu felsefesi gibi. Hani iyilik kötülük, her iyilik içinde kötülüğü barındırır, her kötülük içinde iyiliği barındırır gibi her şeyde tehdit de aslında bir fırsattır. Bu da geliyor. Neden? Çünkü Türkiye bu bölgenin vazgeçilmez aktörü olduğunu bir kere daha, bir kere daha aslında göstermiş oluyor dünyaya. Çünkü biz burada güçlü bir devletiz. Senelerden beri varız bu bölgede. Bu bölgede bir gücümüz var. Bu da bizi önemli bir aktör yapıyor. Dolayısıyla bunun da biz pozitif etkisini görürüz diye bekliyorum. Tabii ki volatilite olacak. Çok zorlu günlerden geçeceğiz. Ama ben hani böyle benim mottomu biliyorsun zaten Muammer. Kötümserler konuşur, iyimserler kazanır tarafındayız. Bir noktada da şimdi 9200 seviyelerinden baktığımız zaman hani kamunun alışlarını görüyoruz. Varlık fonu diyoruz hani şey olduğu zaman. Yani yatırımcılar oraya dikkat ederlerse ZP Link tarafında alışları görüyorlardır zaten. Hani banka endeksi ZPX 30 tarafında, yani direkt o taraftan geliyor alışlar. Kamu alışları görüyoruz zaten. Yani 9200 seviyesinden geldiğini görüyoruz. Demek ki 9200 seviyeleri Alıcının gelme noktası. Hani rakamlara da girdim böyle. Çok hızlı mı girizgahı yaptık? Neyse rakamlara girmeden merkez var aslına bakarsan. Sen o taraflara biraz değin. Sonra rakamları konuşalım.
Tamam.
Yine çok hızlı gideceğim yoksa Muammer. Topu sana atayım ben böyle bir şeyi de Türkiye'deki makroekonomik şeyden de sen bize bahset.
Tabii ki Cengiz Bey. Bu hafta dediğiniz gibi aslında önemli bir hafta. Yurt içi tarafta bizim de takip edeceğimiz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası toplantısı olacak. Banka normalde planlı takvimine göre 17 Nisan tarihinde bu toplantısını gerçekleştirecek. Aslında daha öncesine bakıldığında da 20 Mart tarihinde de ara bir toplantı gerçekleştirmişti. Piyasa beklentisi burada Merkez Bankası'nın özellikle de politika faiz oranı olan bir hafta repo ihale faiz oranında bir değişikliğe gitmeyeceği yönünde, gitmeyebileceği yönünde şekilleniyor. Merkez Bankası 20 Mart tarihindeki gerçekleştirdiği toplantıda politika faiz oranını sabit bırakmıştı %42,5 seviyesinde. Fakat gecelik borç verme faiz oranını %46 seviyesine yükseltmişti. Aynı şekilde de baktığımızda gecelik borçlanma faiz oranını ise %41'de de korumuştu. Özellikle 20 Mart tarihindeki metinde de daha önceki metinlere benzer olarak enflasyon tarafındaki ifadelere baktığımızda enflasyonda belirgin bir bozulma olması durumunda Merkez Bankası'nın daha da sıkı bir para politikası uygulayabileceği yönündeki, sıkılaşabileceği yönündeki ifadelere yer verdiğini görmekteyiz. 17 Nisan'daki gerçekleşecek toplantıya gelirsek özellikle burada tabii ki faiz oranı kararı ile birlikte aynı zamanda para politikası kurulu üyelerinin hem mevcut durumda hem de ilerleyen döneme ilişkin bu yayınlanan metinler içerisindeki söylemleri, açıklamaları, değerlendirmeleri burada tekrardan mesajlar içerisinde aranmaya devam edilebileceği söylenebilir metinler içerisinde. Bunlar önemli olacaktır. Bununla birlikte çünkü içinde bulunduğumuz dönemde hem tarife belirsizliği küresel tarafta devam ediyor. Genel olarak bakıldığında finansal enstrüman fiyatlamalarında hala o oynaklık yüksek seyretmeye devam ediyor. Bunlara bir de artı olarak şunu da söyleyebiliriz. Özellikle manşet enflasyon tarafına baktığımızda Nisan ayında gelecek olan enflasyon tarafında özellikle yukarı yönlü risklerin biraz daha artmaya başladığı söylenebilir. Gerek burada bakıldığında işte Mart ayında açıklanan enflasyon piyasa beklentilerinin altında gerçekleşmiş olsa da aylık bazda %2,46, yıllık bazda %38,1 artış göstermiş olsa da bunun akabinde baktığımızda yaşanan gelişmelere gerek kur tarafındaki geçişkenlik, diğer taraftan baktığımızda mevsimsel ve iklimsel etkilerin burada etkisi ki son dönemde hatırlarsınız işte bu don olaylarının hava şartlarına bağlı olarak, mevsim şartlarına bağlı olarak gündeme gelmesi, burada fiyatlamalar üzerindeki etkileri. Diğer taraftan bakıldığında kamu fiyat ve vergi güncellemelerinin burada devam etmesi, bunların etkilerini bir araya getirdiğimizde diğer taraftan hizmet enflasyonundaki yaşanan katı seyri de dikkate aldığımızda en azından kısa vadede manşet enflasyon tarafında yukarı yönlü risklerin devam ettiği söylenebilir. Bu bağlamda da Merkez Bankası'nın bu toplantısında açıkçası bunları ön plana çıkarabileceği metinler içerisinde tahmin ediyoruz. Dediğim gibi genel piyasa beklentisi de Merkez Bankası'nın politika faiz oranında bir değişikliğe gitmeyebileceği yönünde yurt içi ve yurt dışı anketlere baktığımızda tahminlere bu yönde şekilleniyor diyebilirim Cengiz Bey. Çok kısa olarak şunu da söyleyelim. Özellikle karar sonrasında TL varlık fiyatlamalarında kısa vadede oynaklık artış gösterebilir. Hani bu bağlamda da dikkatli olmakta fayda var diyebilirim. Buradan da isterseniz Borsa İstanbul tarafına geçelim.
Şeyi sorayım sana Muammer. Senin beklentin ne?
Tabii.
Piyasa tamam, piyasanın bir şeyi var ama sen ne bekliyorsun Merkez Bankası tarafında?
Şöyle, bizim de açıkçası hani araştırma ekibi olarak beklentimiz şu anda politika faiz oranında herhangi bir değişikliğe gitmeyebileceği yönünde Merkez Bankası'nın beklentimiz bu yönde yoğunlaşıyor. Özellikle içinde bulunduğumuz durumla birlikte yakın vadedeki hala risklerin yüksek seyretmesi, belirsizliklerin yüksek seyretmesi nedeniyle Merkez Bankası'nın biraz da bekle gör politikasına devam etme isteği içerisinde olabileceğini tahmin ediyoruz. Bir sonraki toplantı Haziran ayında gerçekleşecek Cengiz Bey. Orada biraz daha adımların gelebileceğini tahmin ediyoruz diyebilirim.
Tamamdır.
Yurt içi tarafta Borsa İstanbul tarafına baktığımızda da önceki yayınlarda olduğu gibi izninizle ben kapanış verilerimizi hemen çok hızlıca aktarayım.
15 Nisan kapanış verilerine baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi günü %0,32 değer kaybıyla 9393 puandan tamamladı. Gün içerisinde yine geniş bir marj aralığında endeksin dalgalandığını gördük. 9383-9492 bölgesi aralığında hareket ettiğini söyleyebiliriz. İşlem hacmi tarafına baktığımızda 89.1 milyar TL'lik bir hacim var. 7 Nisan'dan itibaren 100 milyar TL'nin altında hacmin kalmaya devam ettiğini görüyoruz. Son 3 aylık işlem hacmi ortalamasına baktığımızda da yaklaşık 111 milyar TL gibi bir işlem hacmi var. Kusura bakmayın. Gün yorgunluğuna verelim. <laughs> Ben burada özellikle size şunu sormak istiyorum. Bütün gerçekleştirdiğimiz yayınlarda da siz ısrarla hep bunu da vurgulamıştınız. Momentum, likitte, volatilite. Hani burada açıkçası hacim tarafındaki bu azalış ve genel olarak baktığımızda 7 Nisan tarihinden itibaren 100 milyar TL'nin hep altında gerçekleşiyor olması hani bize neyi ifade ediyor Cengiz Bey acaba ve bundan sonrası açısından da endeks tarafında beklentileriniz nelerdir? Bir değişiklik var mı öngörülerinizde? Aktarabilirseniz görüşlerinizi çok seviniriz.
Muammer, şimdi piyasalar hepimizi yoruyor zaten. Bu yayında piyasa sonrasında çekiyoruz. Böyle biter bitmez böyle bir dayak yemiş gibi de oluyoruz. Dolayısıyla burada hata yapma lüksümüz yayında <laughs> olabiliyor. Ama şunu söyleyeceğim. Volüm, yani işlem hacminin düşük olması zaten neyi ifade ediyor bize? Yani benim hani kullandığım, sen de ifade ettiğin likitte piyasadan çekiliyor doğal olaraktan, tamam mı? Piyasada likitte kalmayınca şimdi bir yön arayışı da oluşmaya başlıyor. Yukarıya gidecek bir hikayemiz yok şu anda, ben söylüyorum. Yani var mı dersen bence yok. Dolayısıyla hani bir risk on modu piyasada açık değil. Dolayısıyla alıcının risk iştahı olmayınca tabii de ne oluyor sonuç itibariyle? İşlem hacmi düşük seansları görüyoruz. Görmeye de devam edeceğiz. Ancak ne zaman hani böyle bir iştah olur piyasada? İşte benim söylediğim bu 10.200 seviyesini kırarız. Deriz ki ha tamam, yani artık rahatladık. Piyasada demek ki bir hikayeye inanmaya başladı. O zaman zaten risk on modu açılmış olur. İşlem hacimleri de 100 milyarın üstünde gerçekleşmeye başlamış olur. Piyasada Rakamlar belli. Hani 9800, 9600, işte 9400, 9250, 9200, 9000, 8800. Ya bu bölgede testere piyasası diyoruz. Hani geçen yayında da bahsettik. Zor bir piyasa, herkesi yoran piyasa. Yani normal şeylerden çok farklı, yani hakikaten yatırımcıyı yoran bir piyasa. Tam böyle diyorsun ki piyasa buradan dönüyor mu acaba? Satışlar hızlanıyor. Tam diyorsun burası alım noktası mı acaba? Bak her şey güllük gülistanlık mı olacak acaba diyorsun. Hop bir bakıyorsun sert bir satış geliyor. Neden? Çünkü tam bir noktada piyasayı tutmaya çalışıyorlar. Ondan sonra likit de yok. Dolayısıyla bir satıcı gelince gerçek anlamda ne olduğunu da anlamıyoruz. Ondan sonra canımız yanıyor. Şimdi ayın 25 Nisan yanlış hatırlamıyorsam S&P'nin de not değerlendirmesi var. Şimdi zaten bugün 15'i, ayın yarısı. Ondan sonra orada bir beklenti başlayacak. Değiştirir mi? Şu şey ortamından sonra orada da bence çok fazla bir adım atmaz. Adım olsa zaten piyasada hani bunu da hissederiz bir şekliyle. Yani çünkü piyasada oluşan fiyatlar bize gelecek haberleri de gösterir, yansıtır bir şekliyle. Biz şu anda öyle bir şey görüyor muyuz seninle? Ben görmüyorum. Sen görüyor musun bilmiyorum ama yani yok. Doğal olaraktan bu hikaye şu anda 9800 ve 8800 bandını bir çizgi çizsin yatırımcılar. Aralarda da 9250, 9400, 9600'e çizgiyi çizsinler. Buna göre piyasayı takip etsinler. Çünkü habersiz ve yorucu piyasalar bu şekliyle ilerlemeye gider. Gün içinde yüksek volatilite görebiliriz. Yani zaten bu piyasaların özelliği yüksek volatilite. Ardından işte momentum, hep söylediğimiz şeyler. İşte geliriz bir sabah %5 piyasa açar, akşam gideriz. İşte %5 hep yuvarlak olarak söylüyorum ama piyasanın açtığı anlamında demiyorum. Hani hisse bazında %5 açar, gün sonu eksi kapatır. Veya tam tersi hisse bazlı %5 eksi açar, artı kapatır. Yani yön ne tarafa ise çok hızlı o tarafa doğru bir momentum oluşur. Dolayısıyla yani piyasalarda biraz yatırımcıların sabırlı olup, şimdi 3 aylık bilançolar tamamlandı. 2025'in Mart'ını bitirdik. Şimdi yavaş yavaş bilanço dönemine girmeye başlıyoruz. Bilançolar gelmeye başlayacak. Buradan artık yola çıkmak lazım. İstersen şöyle bir şey yapalım. Geçen canlı yayında da biraz değindik ama eğer Perşembe günü canlı yayın yaparsak orada biraz hisse bazlı konuşalım. Hani 2025 ilk çeyrek bilançolarından bahsedelim. Hangi sektörler, hangi hisseler öne çıkar onlardan bahsedelim seninle. Artı bir de sen güzel bize aslında geçen yayında bahsedemedik. Grafikler de hazırlamıştın. Yine varsa öyle grafiklerin bir sonraki yayında da onlardan bahsedelim.
Bu söyleyeceğim bu. Çok ümitli değilim piyasa için. Ama mottomuzu unutmayalım. Ne diyoruz? Kötümserler konuşur, iyimserler kazanır, korkaklar seyreder. Bu yani hikaye.
Sizin de bahsettiğiniz gibi daha önceki yayınlarda da şu anda normal şartlar altında değiliz. Dediğiniz gibi piyasada şu anda bir haber akışı, bir açıklama, bir söylem ya da atılan bir adım etkisi çok fazla olabiliyor. Çünkü duyarlılığın çok fazla arttığını gözlemliyoruz. O yüzden dolayı da bahsettiğiniz gibi bu dönemde biraz daha artık dikkatli olmak, daha temkinli olmak, piyasaları, gelişmeleri daha yakından izlemek daha önem derecesinin arttığını düşünüyorum diyebilirim Cengiz Bey. Bu bağlamda da biz de araştırma departmanı olarak, araştırma birimi olarak gerek gün içi günlük bülten, gerek bakıldığında haftalık bülten, gün içi teknik analizler gibi ve makroekonomik verilerin yorumlanması gibi, haftaya genel olarak makro bakış gibi hem yurt içi hem yurt dışı tarafta olabildiğince yatırımcılarımıza finansal okuryazarlık kapsamında fazlasıyla raporlar üretmeye, onlarla paylaşmaya gayret gösteriyoruz. Bu bağlamda hem yayınlarımızı izleyip beğenebilirler, kanalımıza abone olabilirler, internet sitemizden bizleri takip edebilirler. Ben genel olarak bu şekilde de belirteyim. Hani sormak istedikleri bir şey sorular da olursa da bizlere de dönüş sağlayabilirler. Sizin son olarak eklemek istediğiniz, paylaşmak istediğiniz, ilave etmek istediğiniz herhangi bir şey var mıdır Cengiz Bey?
Ben şunu ekleyeyim Muammer. Tabii bunlar için geç kaldım ama yani bizi X'te yani Twitter'da takip etsinler. 9700'lerdeyiz. 10.000'e ulaştıralım orayı. Yayını sonuna kadar izleyen <laughs> yatırımcılarımızdan öyle bir destek isteyelim. YouTube'da da önerirlerse bizi, sayımız artarsa abone sayımız seviniriz. Kısaca bunları söyleyeceğim. Bizi işte biz Twitter'da yapmış olduğumuz paylaşımlarda trade idea'ları da veriyoruz. Yani senin o kısa vadeli önerilerin onları görüyoruz. Dolayısıyla oradan bizi takip edebilirler finansal okuryazarlık kapsamında. Raporlar yayınlıyoruz. Bunlar önemli şeyler. Yatırımcılarımız, siz ekip olarak orayı iyi hazırlıyorsunuz. Güzel bir çalışma oluyor. Yani paylaşmak güzel. Yatırımcılarımız da bundan faydalanırlarsa biz de hani kurum olarak, İKON Menkul olarak bizi de mutlu ediyor. Oradaki sayımızın arttığını görmek. Kısaca bunu söyleyeceğim Muammer.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Değerli bilgilerinizi aktardınız. Yine detaylı bir şekilde bizlerle paylaştınız. Bir sonraki yayını Perşembe günü canlı yayın olarak gerçekleştireceğiz. Daha sonrasındaki yayını yine önümüzdeki hafta Salı günü yapacağız. Perşembe gününe kadar kendinize çok çok iyi bakın Cengiz Bey. Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın diyorum.
İyi akşamlar.